Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. Yapay zeka alanındaki güçlü momentum ve faiz indirimi beklentileri yatırımcı güvenini desteklemeye devam ederken Amerika'da federal hükümetin kapanmasının yarattığı sorunların hala çözüme kavuşmamış olması nedeniyle A B D piyasaları günü negatif bölgede tamamladı. F E D yetkililerinin açıklamaları takip edildi. San Francisco F E D Başkanı Daly, yavaşlayan işgücü piyasası ve hafifleyen enflasyonun geçen ay faiz indirimine karar verilmesinin nedenleri olduğunu ve Fed'in ileride daha fazla faiz indirimi olasılığının sinyalini vermesine yol açtığını söyledi. New York Fed Başkanı Williams ise bazı politika yapıcıların artan enflasyon konusundaki endişelerine rağmen faiz oranlarını tekrar düşürmekten çekinmeyeceklerinin sinyalini verdi. Fed yöneticisi Barr ise daha fazla faiz indirimi konusunda dikkat et, dikkatli hareket etmesi gerektiğini söyledi. F O M C daha fazla veri toplamak, tahminlerimizi güncellemek ve risk dengesini daha iyi değerlendirmek için politikayı ayarlama konusunda temkinli olmalıdır yönünde açıklamalarda bulundu. Bu sabah Asya Pasifik piyasalarına baktığımızda karışık seyrin hakim olduğunu görüyoruz. Şangay yüzde sıfır nokta elli bir, Nikkei yüzde sıfır nokta doksan yedi, Hang Seng Endeksi yüzde bir nokta yirmi ile satıcılı seyir izlerken Kospi Endeksi yüzde bir nokta yirmi yedi, Nifty elli Endeksi ise yüzde sıfır nokta otuz beş ile alıcılı yönde işlem görüyor. Güney Koreli çip üreticileri yapay zeka alanındaki gelişmelerin etkisiyle rekor seviyelere yükseldi. Öte yandan Japonya'nın iktidar partisi başkanı Takaichi'nin Merkez Bankası'nın para politikasını belirlemekten sorumlu olduğunu ancak aldığı herhangi bir kararın hükümetin hedefiyle uyumlu olması gerektiğini söylemiş oldu. Takaichi, borç tarafından yakın vadede faiz artırma olasılığı sorusuna karşılık Japonya'daki son enflasyonun sağlam talepten ziyade artan ham madde maliyetlerinden kaynaklandığını ifade etti. Enflasyonun güçlü talepten kaynaklanmasını hedeflememiz gerektiğine inanıyorum diyen Takaichi, erken bir faiz artırımına karşı da temkinli olduğunu ifade etti. A B D vadelerinde bu sabah sınırlı pozitif seyrin hakim olduğunu görüyoruz. Yurt içi tarafa bakacak olursak küresel piyasalardaki zayıf seyrin eşliğinde endeksin güne temkinli bir başlangıç yapabileceğini düşünüyoruz. Endeksin geri çekilmelerinde on bin yedi yüz puanın destek olarak çalışmaya devam ettiğini görüyoruz. Bu tablo taban oluşumu açısından son derece önemli olmakla birlikte endeksin momentum kazanmasını sağlamak için tek başına yetersiz kaldığını da belirtmek isteriz. on bin yedi yüz puanın altına inildiği bir senaryoda on bin altı yüz puanı destek olarak takip ediyoruz. Yukarı yönlü denemelerde ise on bir bin puan seviyesini direnç olarak izlemeye devam ediyoruz. Makroekonomik veri tarafında günün dün öne çıkan tek verisi Ağustos ayı sanayi üretimi verisiydi. TÜİK tarafından açıklanan verilere göre mevsim ve takvim etkisinden arındırılmış sanayi üretimi Ağustos'ta bir önceki aya göre yüzde sıfır nokta dört artış kaydetti. Takvim etkisinden arındırılmış üretim endeksi de Ağustos ayında geçen yılın aynı ayına göre yüzde yedi nokta bir artış gösterdi. Bugün açıklanacak önemli bir makro veri bulunmuyor. Herkese iyi seanslar.